Baş ağrısı tedavisi deyince akla ağrı kesiciler gelir. Baş ağrılarında ağrı kesiciler etkili olmaktadır ama ağrının o an hissedilmesini azaltmaktadır. Tedavi edici özelliği yoktur. Baş ağrısını yapan neden devam ettiği sürece ağrı yeniden tekrarlamaktadır. Hatta çok yoğun baş ağrısında ilaç kullanımları günlük süren baş ağrısı dediğimiz ilaç kullanımına bağlı baş ağrılarını da ortaya çıkarabilmektedir. Bu durumlarda tabii ki ağrı kesici ilaçların kullanımının kesilmesi gerekmektedir. Migrende en çok baş ağrısı nedenlerinden birisi olan migrende, migrenin tedavisinde ağrıya kaynaklı yapan bozucu alan araştırılmalıdır. Gerilim baş ağrılarının tedavisinde boyun ve baş bölgesi kasları etkileyen problemler ortaya çıkarılmalı. Özellikle çene eklemi çalışmasıyla ilgili bozukluklar tedavi edilmelidir. Küme baş ağrısı ve trigeminal nevraljide nedenler bulunup tedavi edilirse başarılı sonuçlar sağlanabilir. Baş ağrılarında çok az neden olan yapısal bozukluklarda muayene ve görüntülemelerde tespit edilebilen tümör, enfeksiyon, damar bozuklukları, beyin kanamaları gibi durumlarda ise ilgili uzmanlarca, cerrahlar ve nörologlarca ilaç ve cerrahi tedaviler yapılmalıdır.